Herkese kolay gelsin değerli hobici arkadaşlar. Akvaryumun son halini sizlere gösteriyorum şu an. Yavru balık sayılarım arttı bayağı. Sizin de gördüğünüz gibi burada boy boy ayırmışım. Küçükten büyüğe doğru sayıları bayağı arttı gördüğünüz gibi. Hepsinde renkleri canlı. Diğer büyük akvaryumumuzdaki balıkların da sayıları biraz arttı. Buradaki büyüyen ciklet balıklarımızı attık buraya arkadaşlar. İçinin dizaynını da bu şekilde yaptım. Plastik borular gizleme alanı oldu. Ve taşları da bu şekilde gördüğünüz gibi gizlenme alanları oluşturdum. Burada yunus balıkları çok hızlı gelişti. Erkek yunuslar. üç tane erkek yunus var burada. Hatta ikisi anlaşamıyor. İki tane dişi var. Dişi kavgası yapıyorlar bazen. Bu iki tane erkeği çıkaracağım buradan. Bu arada monera filtremiz de kirlendi. Onu da yarın öbür gün temizleyeceğiz. Temizlenme vakti gelmiş.
Frontozalarımız da burada. Onlar da hızlıca gelişiyor gerçekten. Bayağı hızlı büyüdüler. Yem atacağımı sandılar. Hepsi üşüştü. Papağan balığımız da gelişti. Bunlar da kendi büyüttüğüm frontozalar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi damızlık akvaryum ve yavru akvaryumum bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.